Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugünkü konumuz L G S matematik, cebirsel ifadeler ve cebirsel ifadelerde yeni nesil problemler. Evet, yandaki şekilde verilen kırmızı dikdörtgenler kısa kenarı uzun kenarının yarısı kadar uzunlukta olup bir tanesinin alanı sekiz x kare artı otuz iki x artı otuz iki metrekaredir. Buna göre büyük şeklin çevresini bulunuz diye bir sorumuz var. Evet, bize verilen bir tane kırmızı dikdörtgende kısa kenarımız k iken uzun kenarımız iki k şeklinde verilmiş. Bu şeklin alanını bulurken iki k ile k'yı çarptığımda iki k kare şeklinde bulmam gerekiyor. Bize verilen ifadede ise sekiz x kare artı otuz iki x artı otuz iki olduğunu söylemiş. Burada iki parantezine aldığımızda k karenin iki k karenin iki parantezinde dört x kare artı on altı x artı on altı olduğunu buluruz. Evet, burada ikiler sadeleştiğinde k'nın karesinin yani kısa kenarının karesinin dört x kare artı on altı x artı on altı, kural birden ise tam kare özdeşlikten ise iki x artı dördün parantez karesinin k'nın karesine eşit olduğunu görürüz. Yani sonuç olarak k eşittir iki x artı dört şeklinde bulunur. Yani benim kısa kenarım iki x artı dört, uzun kenarım ise dört x artı sekiz şeklinde bulunur. Şimdi ise büyük şeklin çevresini bulmaya geldi sırada. Kısa kenarımız iki x artı dört ise burada bakın uzun kenardan kısa kenarı çıkarttığımda ise yine iki x artı dördü bulmuş olurum. Ve bu kare şeklinde bir ifade olur. Yani benim büyük şeklimde karede bir kenarım altı x artı on iki şeklinde bulunur. Çevresini bulmak için ise dört çarpı altı x artı on iki işlemini yaptığımda cevabım yirmi dört x artı kırk sekiz metre şeklinde bulunur sevgili öğrenciler. Umarım bu soru sizin için faydalı olmuştur. Başarılar dilerim.